Bakalım kim daha güzel slime yapacak.
Bakalım.
Ben bir şey söyleyeyim.
Hı.
Bu sefer böyle ortaya bir tane böyle bir şey koyayım mı? Para koyacağım.
Koy.
Para!
Tamam. Ne kadar?
Ne kadar olduğunu birazdan videoda söyleyeyim mi?
Tamam.
Hmm, hadi o zaman başlayalım.
Başla.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar bugün bugün çok fena bir slime videosu çekeceğiz. Ama like'larınızı, çok büyük like'larınızı bekliyoruz.
Yorumlarınızı
Yorumlara da hangimizin kazandığını söylemenizi bekliyoruz. Like'larınızı bekliyoruz. Arkadaşlar hadi açıklamaya başlayayım.
Başla.
Şimdi Büşra, daha demin gittim.
Evet. Evet.
Bankadan hop para çektim.
Gözlerim.
Kokla. Tamam. Evet arkadaşlar.
Gözlerim dolar oldu.
iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. bin altı yüz lira para çektim. yüz lirayı kendime harçlık diye koyuyorum. Harçlığım olsun ne olur.
Bana da ver açtık.
Kokla yeter sen.
<coughs>
Heh. Oh. Evet.
Para kokusu.
Bu parayı da tekrar bu cebime koyuyorum. Kazanan bu parayı alır arkadaşlar. Bu parayı alır.
En güzel slime'ı kim yapacak yarışmamız?
Kazanan. Acaba kazanır mı?
Ne şaşırdım. Tabii ki de kazanırım.
Evet arkadaşlar. En güzel slime'ı kim yapacak? Dur şu parayı koyayım da ne olur ne olmaz cebimden indirgenleri mandirgenleri yapar. Ne olur ne olmaz.
<laughs> Yapabilirim.
<laughs> Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi slime yapmaya başlıyoruz. En güzel slime'ı yapan kazanır. Okey.
Başlıyorum.
Bekliyoruz. Yorumlara bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Ben de ilk bundan sıkmak istiyorum. Şöyle of.
Elime sıkma.
Şöyle biraz sıkayım.
Bundan ben de sıkacağım.
Biraz gaza geldim. Fazla sıktım ama yapacak bir şey yok.
Evet, sarıyı döküyorum. Bakalım sarıyla yavru ağzının karışımı nasıl bir şey olacak? Güzel bir renk olur bence.
Oo, bu bayağı başlamış ya.
Ben başladım.
Ben biraz da şundan sıkmak istiyorum. Hop birazcık.
Ben de sabun sıkayım. Yok, sabun mu köpük mü? Sabun sıkayım birazcık.
Bundan sıktım.
Hangi renk yapmayı düşünüyorsun?
Biraz esans koymak istiyorum. Yok, esansı sonra koyacağım. Ver bakalım.
Hangi renk yapmak istiyorsun?
Bundan da biraz yapacağım.
Hangi renk yapacaksın?
Hop bundan da yaptım.
Beni takmıyor şu an.
Ay keşke bundan fazla sıkmasaydım ya.
Şu an beni takmıyorsun.
Ben var ya. Heh?
Şu an beni takmıyorsun. <laughs> Soru soruyorum.
<laughs> Ben hangisini yapmak istiyorum biliyor musun? Rengi yapacağım arkadaşlar. Şu renk bildiğim böyle pembe, e, metalik renkte bir pembe. Bakalım bize nasıl bir şey çıkartacak. Kıskandın mı? Niye bakıyorsun ya?
Hayır, ben şimdi karışım yapıyorum.
Evet şimdi var ya o.
Başlıyorum karıştırmaya. Bakalım nasıl bir renk çıkacak.
Sen ne yapıyorsun? Ne yaptın öyle ya?
İki renk karıştıracağım ben. Öyle senin gibi kolaya kaçmıyoruz biz.
Ee, bakın. Büşra'yı merak ediyorum. Büşra'yı merak ediyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel oldu rengi.
Haha.
Harika oldu. Ya
Wow. Happy happy hu. Ba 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 ba. Şöyle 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 yakın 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 yakın. O. Şöyle bir var ya, of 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 of.
hep koyu renk yaptım şimdiye kadar. Şimdi çok güzel olacak.
Pofidik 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 pofidik. Şimdi içine biraz daha esans katıyorum. Koku.
Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız?
Of of of.
Harika oldu.
Ya siz ona bakmayın arkadaşlar. Siz benimki bak göreceksiniz kim birinci olacak.
Harika oldu.
Siz karar vereceksiniz zaten arkadaşlar.
Mükemmel oldu. İnanamıyorum yani.
İnanamıyorum yani.
<laughs>
Şuna bak. Ey.
Çok güzel oldu.
Oo. Ne kattın kız sen içine o kadar kadar. Bir sürü olmuş ha.
Kabarık oldu. Evet. Çünkü çünkü ben yaptım.
E ben biraz da sabun atayım bari. Biraz daha sabun atayım. Hop, biraz daha sabun.
Şimdi şu slime'ı alayım.
Pofuduk mofuduk. Evet, ben de koyayım.
Ya harika oldu ya, harika.
Hoppa. Birazcık koyduk şöyle. Of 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 of.
Harika ötesi oldu bence.
Şuna bir bak, şuna bir bak, şuna.
Mavi atsam çok mu şey yapar acaba?
Evet evet, bence mavi atmalısın.
Bakacağım ya artık. Artık oldu.
Ben o aslında şöyle şöyle var ya, aslında şu rengi de istiyordum var ya. Şu, şu renk de çok güzel ama neyse artık. Pofuduk pofuduk. <laughs> Oo, ne kadar çok oldu ama. İnşallah slime tutar benim slime'ım.
Aynen, sen ne yaptın öyle?
Bilmiyorum ki.
Ay çok acı.
Oyunuzu bana verin. Evet. Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun ki devamlı güzel güzel videolarla beraber olalım. Çok büyük aile olalım. Çok büyük bir aile olmak istiyoruz. Sizlerle beraber, sizlerle devamlı buluşmak istiyoruz. Hoppa.
Çıkarttım kutumdan slime'ımı. Çünkü hazır gibi bir şey.
Ona dedim, benim de elime yapıştı ha.
Ya yapışıyor çünkü ilk sürdüğün zaman. Biraz oynaman gerekiyor.
Valla bırak elimi, bırak elimi, bırak. Bırak elimi hadi. Hadi aşkım. Aşkımsın sen benim. Of. Ama ne kadar güzel kokuyor. Bir koklar mısın? Seninki bu kadar güzel kokmuyor değil mi?
Ama ben esas sıkmadım çünkü.
Ya. Ya. Bakın arkadaşlar, koku olarak bile e, Büşra kabul etti. Benimki daha güzel. Parayı ben kazanacağım. Zaten benim de harcaması da benim olacak. O parayı çok fena ezeceğim.
Ben kazanacağım.
Ezeceğim, bildiğim böyle ezeceğim.
Çatır çatır harcayacağım tabii. <laughs>
<laughs> Bakar mısın?
Niye böyle oldu ya?
Bakar mısın? Şuna bir bakar mısın? Sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Bilmiyorum, ben şu an çok iğrenç bir şey yaptım.
Gerçekten ne yaptın sen?
Dondurucusuna çok koymuşum.
Ah, şu, şu ortamızı bir açalım.
Hemen dondu çünkü.
Bakar mısınız? Şöyle, şöyle bir ortayı açmak istiyorum. Şuna bir bakar mısınız? Ne kadar güzel bir slime'ım oldu. Kabul ediyor musun? Ya niye elliyorsun?
Çok sarı çok koymuşsun mesela boyayı. Bakar mısın? Ben bak
Boyayla alakası yok. Dondurucusunu çok koydum. Ve şu an şekil almıyor yani.
masaj yap. Ben masajla slime'ımı yapıyorum böyle arkadaşlar. Masaj. Pofuduk pofuduk. Bak masajı görüyor musun arkadaşlar? Bakın. Yani aşkla yaparsan slime'ı, sen de çekilir misin bir kenara? Aşkla yaparsan slime'ı nasıl olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Birazcık esans. <laughs> Bak birazcık daha böyle şey kattım. Tam oturdu.
Benimki daha yeni olmaya başladı.
Bak biri bana da geliyormuş. He?
Daha yeni olmaya başladı.
Allah Allah.
Evet.
Bakın arkadaşlar. Bakalım. Hmm, biraz daha, biraz daha masaj istiyor. Çünkü hala masama yapışıyor. Çok az yapışıyor. Yani yapışıyor derken.
Olmadı ya.
<laughs>
Niye böyle oldu ya?
Hoppa. Cum çuku cum çuku cum çuku cum çuku cum çuku.
Ya benimki olmadı ya. Ben kabul ediyorum artık.
Benimki iğrenç oldu.
Şuna bakar mısınız?
Benimki iğrenç oldu ama.
Teşekkürler.
Çünkü öyle iyi.
Evet. Bir bakar mısın?
Çalışırken ıslanmış şu an.
Bir bakar mısın? Bak bak pofudukluğa bak bak.
Bakayım.
Yok sen elini çeker misin ya?
Ellemem lazım ama kim yıkılmadı.
Ama bir bak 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 bak. Şşt, bak bak. Bakın arkadaşlar. Hop. Ha ha. Şurayı açıp çok güzel bir şey yapmak istiyorum.
Baksanıza şunun şekline.
Ho ho.
Şekline şemaline hayır yok.
Aha!
Ho ho. Abo. Ama evet arkadaşlar. Şuraya biraz şu sıvımdan sıkıyorum.
Yağlıyorum. Niye ondan sıktın?
Evet, niye sıktım biliyor musun? Bak gördün mü?
Donacak o.
Hayır. Bakın. Ne yaptı biliyor musun? Şimdi bak bu buraya yapışmıyor artık bak. Bak görüyor musun bak. Hop. Bak şimdi bak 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 bak. Hoppa bak bak bak. Hoppa bak şimdi bak bak bak. Bak bakın şimdi bakın. Hoppa.
Olmuyor. Aa, koptu ya. Çok uzattım.
Ya.
Çok. Bir dakika, bir daha yapacağım.
Da.
Çok uzattım.
Şimdi bir tane daha geliyor.
Çok uzattım.
Aha olmadı.
Çok uzattım çünkü.
Bakın sese bakın. Of. Bakar mısın ya?
<laughs> Hazır mı?
Ho ho! Çocuklara da soralım.
Tamam.
Kendimize de soralım.
Tamam.
Hadi çocuklar yanıma gel. Yanıma gel İkra.
Sen de benim yanıma gel Muhammed.
Şimdi ben sana bir şey soracağım. Evet çocuklar. Şimdi bakın hangisi daha güzel olmuş, hangisi... Ama yok, hilelik yok. Dürüst olacaksın oğlum. Tamam mı? Hilelik yok. Hangisi daha güzel? Evet. Önce onu bir elleyin. Elinize alın.
Hadi bakalım.
Çok kaygan olmuş.
Şöyle kameraya da göster böyle.
Kaygan.
Değil mi? Çok mu kaygan?
Evet ama şey.
Ne? Eline bak bakalım.
Rengi nasıl? Rengi nasıl?
Eline bak bakalım. Kokusu nasıl?
Aa, kokusu çok güzel.
Kokmuyor. Kokmuyor ki, ben esans koymadım.
Yok.
Ha, güzel kokuyor.
Hey.
Şeyden.
Şimdi sen de benim slime'ımı eline. Nasıl kızım?
Çok güzel ama.
Şöyle bir kaldır. Bir hava baloncuğu böyle yapıyorsun yani.
Git bir de sen de babanınkine bak. İkra sen de gel benimkine bak.
Nasıl kızım?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Bak görüyor musun?
Gel benimkine bak İkra halacığım.
Gel bakalım. Sen de yanıma gel. Yanıma gel Muhammed.
Seninkisi de çok kötü olmuş.
Zaten böyle yumuşacık olmayacak. Ama bak eline bak eline. Bak daha demin sarıyı elledin ya, bak eline bile bulaştı.
Hayır.
Çok kaygan.
Slime dediğin ele mi bulaşır?
Bir şey diyeceğim.
Nasıl?
Evet.
Bu çok kötü olmuş.
Ne kadar katı?
Güzel olmamış mı?
Ne pamuk, pamuk olmuş.
Pamuç gibi olmuş. Bakın söyledi.
Rengi nasıl?
Pamuç gibi olmuş dedi.
Ama olmamış mı?
Bu inmiyor, inmiyor.
Yok, tamam.
Hangisi daha güzel olmuş İkra?
Çok yavaş iniyor bu.
Muhammed sence hangisi?
Ben halamınkisini beğendim. Babamınkisini de beğendim.
En çok hangisi?
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Şimdi sen halanınkini mi beğendin, bunu mu beğendin?
Dur.
Bir dakika.
Bakıyor ya.
Ama dürüst bir cevap vereceksin. Sadece kaygan bu. Ama bak bunda kopmuyor, uzatabiliyorsun.
<laughs> Kopmuyor deyip de kopartmam. Çok güzel. Dürüst oluyorum.
Tamam. Hangimiz kazandı?
Tamam, sen kazandın.
Hala, hala.
Ben kazandım arkadaşlar. Ben kazandım.
İkra kim kazandı?
Ben kazandım.
Ama babanınki daha iyi olmuş bence.
Dürüst bir şekilde bir şey yapıyorum.
Daha güzel.
Bu beni ee, bir saniye.
Ben,
Ben kazandığımı kabul etti diye ben ne yapıyorum arkadaşlar?
Allah.
Tamam, siz bir çıkın oradan.
Büşra'ya paramı veriyorum.
Çık kenara.
Güle güle harcasın.
Ama işte bir şeylik var bence yani. Sen parayı vermezsin bana.
Bence yok. Niye vermeyeyim? Verdim işte.
Vermiş işte diyorum ya.
Ne? Hiçbir şey yok.
Bayram değil, seyran değil. Eniştem beni niye öptü?
Ben, ben halama oy veriyorum
Bak şimdi bak.
Ha.
ha.
Bakın arkadaşlar, durun yaklaşıyorum. Bakın. Ne yazıyor burada? Geçersizdir. Zaten oyunun başında belki araya gerçeği sıkışmıştır, bakayım da.
<laughs>
Zaten oyunun başında kazansaydım bile bana para mara vermeyecekmiş. Hepsi geçersiz. Gördüğünüz gibi. Sahte.
Ya hala sahteyse bana ver.
Kendi gibi. Kendi gibi sahte yapmış.
Evet arkadaşlar. Yani ne yapayım? Benim de param yok.
Al.
Yani param olmadığı için böyle bir şey düşündüm.
Al senin olsun bunlar.
Büşra da hemen atladı. Ben de tamam ben kabul ediyorum dedi.
İyi ki de kazanmamışım arkadaşlar.
Ne yapayım? Cebimde cebimde param yok. Param olmadığı için ne? Bakın hiç yok. Takipçim de az zaten. O yüzden para kazanamıyorum. Param yok. Çık. Ama ben sana gerçekten para vereceğim.
Woo!
Wow, şimdi oldu. Evet sevgili arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.